Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Yusuf Amir'in mekanı olan Salvage Yard'daki polis görevini yapacağız. Direkt Heist'ten başlattım. Bizi zaten ilk önce bu helikoptere yönlendiriyor. Bu helikopterle direkt polis merkezinin çatısına ineceğiz. Hızlı bir şekilde inelim. Yani zorlananlar oluyor. Gerçekten çok basit bir görev. Yani tek başına rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Çatı zaten aşağıda biraz küçük bir bina. Birkaç kat diyelim. Direkt sarı noktayı veriyor zaten. İner inmez kapıda bir tane eleman var, polis. Ona bir elektrik vereceğiz. Onu bir aradan çıkartacağız bakın. Zaten bir silahınız elektrikli silah. Başka silah yok. Geliyorum, biraz yaklaşıyorum. Hiç önemli değil. Biz şu an bir şey yapmıyor. Bir tane sıktım, bitti. Sonra şuraların yukarılarına çıkacağız bakın. Çıktım. Burada acele etmezseniz daha garanti olur. Bak bunu attık. Buranın yeşil noktası kayboldu gördüğünüz gibi. Şimdi buraya gidelim hemen. Hemen buraya da bir tane sağ tuşla şöyle bir hedef alalım. Atalım, rahat olsun. Birazcık buralarda yavaş olmamızda fayda var aşağı düşmemek için. Yani çok da acele etmenize gerek yok. Hızlıca devam edelim. Şurası kaldı. Buraya da atınca bir süre sonra sinematiğe giriyor. İşte bir polis dışarı çıkacak, olmadı. Bir daha atalım, oldu şimdi. Otomatik polis yakalıyor. Yani polisler geliyor. Bunun sayesinde kapıyı açmış oluyoruz. Hani adamlar bu olduğu için mecbur dışarı çıkıyor. Kapıyı ona açtırmış oluyoruz. Hemen şuradan elektrik silahımızı alalım. Aşağı doğru inmeye başlayalım. Artık bundan sonraki kişiler maskeli olacak senin gibi. Onun için biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela şurada bir tane eleman var. Onların silahı var. Senin elektrik silahın var. Girdim bak. Girer girmez küçük haritada gözünüz küçük haritada olsun. Hemen soldaki odaya girdim. Bak buradaki arkadaşı elektrikledim. Şöyle bir etrafa bakıyorum. Bir anahtar var mı? Bakın. Bu her odada olabiliyor. Her odayı tek tek gezmeniz gerekiyor. Bazen Çok zor bulabiliyorsunuz. Bazen hemen çıkıyor. Şimdi bak, bakın şimdi bu odayı gezdim. Tamam. Geçiyorum şuradan. Hemen sağdaki yere gideceğim. Bak hemen sağdaki yere gideceğim. Hani görün diye. Buralara bakıyoruz. Sonra hemen sağ. Hani buralarda da olabiliyor. Bak burada karşıdan vuruyor. Buraya dikkat edeceğiz biraz. Hemen sağ yapacağım. Burada arkadaş. Tamamdır. Buralarda da olabiliyor. Olmadı. Hemen şu karşımızdaki elemanı öldürebiliyoruz. Yine olmadı. Burası. Yani başka şansı yok zaten. Böyle duman falan filan böyle kafanızı karıştırmasın. Çok basit. Kimse yok. Hemen şu aşağıda da bir tane eleman var. Şunu da alalım. Şunu da alıyoruz. Tamamdır. Hemen bilgisayara gideceğiz. Beceremedim de. Çok basit. Kırmızılarda enter'a basma. Peki en sevdiğim, en basit olanlardan derken <laughs> yapamama <laughs> da bir şey oldu. Biraz acele edince evet bazen olmuyor. Şimdi kapıyı açtık. Hemen şu ikinci elemana gidiyoruz.
Hey, over here. You Jamal's partner? Then let's go, baby.
E tuşuna basıp kapısını açıyoruz.
Let's go.
Açar açmaz hemen silahınızı alın. Sağ taraftan bir tane eleman gelecek.
I just gotta get to my chopper.
Çok güzel. Gelmedi. Tamam. Şimdi karşınıza elemanlar geliyor. Öldürebilirseniz iyi oluyor. Öldüremezseniz dışarıda öldürebiliyorsunuz. Çok önemli değil. Çok da beceremiyorum ama. Şuraya geldik. Silahı buraya bırakmıştık hatırlarsanız çöp kutusunun arkasına. Aldım silahımı. Normal silahlara geçiyorum. Bu silahları da aslında çok kullanmıyorum. Sadece şuraya sıkacağım. Bakın. Sıktım. Hemen polisler toplanmadan ben şöyle hızlıca şuradan devam ediyorum. Bir yandan adam da geliyor arkamdan. Ben hızlı olunca o da hızlı oluyor haliyle. Hemen arabamıza geçiyoruz.
You want to know about the car? Then I need to see that the cops aren't gonna catch us before I get to my chopper.
Hemen o da biniyor. Atla kardeşim. Hemen bir sol yapacağım. Bir daha sol yapacağım. Bak, direkt metroya girdim bak. Hiç kasmaya gerek yok. Buradan uzun bir metro yolu var. Ufak ufak kendimizi üzmeden gideceğiz. Çok hızlı olursa şu an benim <laughs> yaptığım gibi saçma sapan kazalara sebebiyet verebilirsiniz ama şu an için sıkıntı yok gibi görünüyor. Tünelin sonuna kadar ilerliyoruz arkadaşlar. Sağ sol yapmanıza gerek yok. Tünelin sonuna kadar ilerlediğiniz zaten hem polisten kurtulmuş oluyorsunuz hem de biraz olsun Hedefimize, yani bunun havalimanına birazcık olsun yaklaşmış oluyorsunuz. Tabii ki çeşitli yerler var ama polisler bazen bırakmıyor. Ondan dolayı ben bu uzun yolu tercih ediyorum. Bunu biraz geldikten sonra bekleyip aynı yerden de çıkabilirsiniz. Siz bilirsiniz ama ben bilmiyorum, beklemek <laughs> beni geriyor. <laughs> Bak şu an polisten kurtuldum zaten farkındaysanız. Şu an sadece tünelden çıkmak için devam ediyorum. Bu arkadaşı havalimanına bırakacağız. Bakın çatışma şu bu. Bak kimseyi görmedim. Kimseye bir tane bile sıkmadım yani şey olarak. Dışarıda polislerle çatışmadım. Birazcık adama hasar <laughs> verdik. Birazdan zaten çıkacağız. Sadece araba sürmek de geçiyor yani şeyimiz. Son kısım. İlk başta da tabii o elektriği güzel ayarlamanız lazım. Ben bile yani şu an bazı yerlerde saçma sapan <laughs> yerlere sıktım. O anlık bir heyecan oluyor artık. Siz de şey yaparsanız çok heyecanlanmayın. Hemen ikinci zaten doluyor. İkinci elektrik. Bu şekilde öldürebilirsiniz. Maşallah ne tünel yapmışlar ya. Evet, çıktık şimdi. 1.40 kalmış görüyorsunuz. Her ne kadar ben araba süremesem de. 1.32. Havaalanına bırakacağız arkadaşı. Sonra bu arkadaş bize arabanın nerede olduğunu söyleyecek. Yani bu da vermiyor. Sadece yer söylüyor. Ve gidip adamlardan alacağız. Orada birazcık ufaktan bir çatışma olacak. Bu arada arkadaşlar bu araba gördüğünüz gibi 4 kapılı. Eğer ki Siyonuz'da birileri varsa 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi hani veya birine yardım ediyorsanız mutlaka bu 4 kapılı arabayı seçtirin veya seçin. Çünkü 2 kapılı araba seçtiğiniz zaman biri dışarıda kalıyor. Orada adam oradan ondan sonra polisten kurtulmak için acı çekiyor yani. <laughs> Hani arabayı alırsanız rahat bir şekilde gidebilirsiniz kapı da açılırsa. Tamamdır. Şimdi pervanelere dönmeyen bu helikoptere bırakalım. Arkadaşımız kaçsın gitsin. Dönmeyen diyorum. Çünkü şimdi dönmeyecek. Artık böyle bir efekt olarak mı bırakmışlar? Yoksa yapamamışlar mı bilmiyorum ama <laughs> benim dikkatimi çekti açıkçası.
But here's where you'll find the car.
Şimdi biraz bekleyelim. Telefon konuşması geçsin. Evet. Ne taraftaymış? İyi, yakın. Çok uzak değil.
Şimdi aracımızı almaya gidelim. Go go go. Bu araba da güzel. Buffalo STX. Yanlış yola girdim. Ortalama 1.20 falan kaldı mil olarak. Bu arada bilmeyenler varsa sol alt köşede 1.10, 1.6 falan yazıyor. Onlar yolun uzunluğunu, kısalığını, ne kadar az kaldığını, ne kadar fazla olduğunu söylüyor. Yakınsa insan bir psikolojikmen rahat oluyor yani. <laughs> İyi oluyor yani. Uzaksa da bir o kadar kötü tabii ki de. Adam çarpacaktı derken direğe çarpmam da bir şey oldu. Burada arkadaşlar elinizi çabuk tutmanız lazım. Etraftakileri öldürün. Roket kullanmamaya çalışın. Çünkü kendi arabanızda da hasar verebilirsiniz. Bu tarz heistlerde de direkt baştan başlatıyor. Hani patch up işte yapayım da işte o kaldığım yerden falan filan işi yok. Şöyle ben ineceğim şuradan. Şöyle ufak ufak öldürelim. Tamamdır. Arabamızı alalım. Arabalar gelecek. Onları hemen atlatmamız lazım. Hızlı olmamız lazım. Dominator GT. Az direkt öteki arabayı da sattık bıraktık orada ya. <laughs> Halbuki onu getirsek daha iyi değil mi? Oyunun saçmalığı da <laughs> böyle bir şey işte. Araba çalıp falan filan işte. Belki de şey olabilir. Hani onunla birazcık polise karıştı ya. Oradan yırtabilirler evet. Sonuçta onu polisler gördü falan. Onu satmakta zorluk yaşayabilirler ama bunu kimse görmedi. Falan filan. Evet. Heist'imiz bu kadar arkadaşlar. 0.30 mil kaldı. 40 mil kaldı. Direkt götürüyoruz.
Yusuf Amir'in dükkanına koyuyoruz. Sonra istediğimiz zaman satabiliyoruz. Veya parçalatabiliyoruz ama parçalatmak mantıklı değil. Satmak daha uygun oluyor, daha pahalı oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.